Nurettin, bizim bu 6 ay önce yakalanan kolpacı Yıldırım ve Servet, bir de Yıldırım'ın arkadaşı olacak Orhan'ın durumu nedir acaba?
Vallahi komutanım ben sana ne diyeyim şimdi bilemiyorum.
Nurettin, sen ne demek istiyorsun, açık açık söyle lan, ne oldu, tehlikeli bir şey mi var yoksa?
Vallahi komutanım bu üçlüyü yakalandıktan sonra üçünün arkadaşları burayı öğrenmiş, büyük bir kıyamet koparacaklarmış. Hem de bizim bu karakolun önünde.
Nurettin, sen ne dediğinin farkında mısın? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bu resmen bizim sonumuz demektir lan. Neyse, sen bu üçlü kolpadan ne haber var bakalım, Kodes'te rahat duruyorlar mı, sen onu söyle.
Şimdilik iyiler komutanım, bir sıkıntı yok.
İyi bakalım, biz de bu kıyamet koparacak olan arkadaşları bulalım.
Tamamdır komutanım.
Vay be, Yıldırım demek tekrarda tutuklanmış ha, sevindim, inşallah hapisten çıkamasın inşallah. Ulan onu geçtim ey insafsız soysuz Yıldırım, önce beni karım Süheyla'dan boşandırdı, ondan sonra da 4 yıl sonra hapis yatıp çıktıktan sonra diğer arkadaşı Orhan ve yeğeni Servet'i bu işe alet edip bir kez daha yine tehlikeli maceralar yapmak ha. Ulan öldünüz siz. Size andım olsun öldüreceğim, yaşatmayacağım. Kemal gelsene, bir sana bir plan anlatıp uygulayacağız.
Buyur dostum, anlatacağın varmış. Ben de hemen koşup geldim, önemli mi bu plan?
Önemli olmaz mı dostum, ayıp ediyorsun, benim eski arkadaşım Yıldırım'ı hatırlarsın ya hani. Beni karımdan boşandırdı, şimdi de yeni Servet'e alet edip bizim Cemil abinin marketini soyup soğana çevirip her bir şeyi yapıp ondan 3 gün sonra da bir otelde kalırlarken bir diğer arkadaşı Orhan gelip bunlardan hesap sormuş, tam her şey halloldu derken polisler bu üçünü de tutuklayıp kodese koymuş. Biz de işte o üç kolpacıları öldürüp kıyamet kopartacağız.
Vay be, koynumuzda yılan besliyormuşuz da haberimiz yokmuş. Ulan haysiyetsiz şerefsiz Yıldırım, senden bunları beklemezdim lan. Ne biçim bir şey çıktın sen böyle. Evet birader, ne zaman öldüreceğiz sen onu söyle.
Birazdan.
O zaman bizim Tayfun'a haber edip araba ayarlasın, üçümüz gidip o üç tane kahpeyi vuralım.
Aferin lan. Hay aklında bin yaşa Tayfun'u iyi akıl ettin, ne zamandır onunla görüşmemiştim, iyi olur. Hadi artık gidelim Kemal.
Tamamdır birader.
VAYYY Onur kardeşim ne yapıyorsun oğlum sen ya, hayırdır geldik bu karakolun önüne.
Sorma bilader sorma ya. Almamız gereken intikam, koparmamız gereken kıyamet vardı, ondan çağırdım seni. Hem oğlum bu ne lan böyle, kafandaki de ne öyle?
Vallan olsun bilader, bu telefonlu mikrofon, bununla konuşma yapıyorum, sizinle haberleşiyorum. Bu yanındaki kim acaba?
Ne neyi? Tayfun sen arkadaşımız Kemal'i nasıl hatırlamazsın, o işte.
Ha şimdi tanıdım. Kemal. Kardeşim ne yapıyorsun bakayım sen ya, uzun zamandır görüşemedik. İyiyim bilader çok şükür, hadi bir an önce intikamımızı alalım. Tamamdır bilader.
Oha şuna bak. Sen şu kolpalara bak hele, tutuklanan Yıldırım'ın eski arkadaşı Onur, Tayfun, Kemal gelmiş. Hayır olamaz, bunlar Yıldırım'ı ve yeğeni Serveti ile Orhan'ı öldürdüler la, manyak mı bunlar, hemen Remzi komutanı arıyorum. Alo komutanım, bu beklenen 3 tane manyaklar geldi, bu bizim Cevat başkomiserin yakaladığı Yıldırım'ı ve yeğeni Serveti ile arkadaşı Orhan'ı öldürdüler, hemen bizim sorgu odasının oradalar, hemen bakın.
Tamamdır Sezgin, çok teşekkür ederim, hemen bakıyoruz. Nurettin, bizim bu üç salaklar gelmiş, 6 ay önce yakalanan kolpacı Yıldırım'ı ve Serveti ile Orhan'ı öldürmüşler, hemen gidip tutuklayalım.
Tamamdır komutanım, siz hiç merak etmeyin.
Sayın Onur Keleş, Tayfun Alaca, Kemal Koç, hemen teslim olun, kıyamet koparmak neymiş hapiste soracağım size.
Hemen teslim oluyoruz komutanım.
Ben de teslim oluyorum komutanım. Ben de teslim oluyorum komutanım.
Sonunda bu üç manyağı tutukladık Sezgin, çok sağ ol vallahi teşekkür ederim, bunların bir ifadesini alıp kodese tıkalım.
Önemli değil komutanım, ne demek. Hemen ifadelerini alıyoruz.